Bu da bizim muhteşem Saçak Hanım rezidansında. Canım benim. Yat kızım, tamam yat sen yat. Oo, maske beyimiz de geldi. Tamam tamam Saçak, tamam. Tamam kızma kızma tamam. Ben senin yanındayım, seni severim. Tamam. Ah canım benim. Hadi bakalım. Sen burada dinlen, ben arkadaşları severim, tamam mı? Kimler geldi? Bir bakayım. Bugün pazar arkadaşlar. Al bakalım, pazar akşamüstü. Zeytin Hanım'ın tüy değişimi bitti ve o yüzden simsiyah çıkıyor tüyleri. Gelin bakalım. Çok teşekkür ederim Nuray ablama. Gel Zeytincim. Gel Zeytin. Gel böyle Zeytin. Gel. Gel Zeytincim gel. Gel kızım bu tarafta ya. Simsiyah çıktı tüyleri. Tertemiz. Arkadaşlarıma taze su da getirdim. Bir grup burada, bir grup yukarıda. Ha, beraber yiyecekseniz iyi. Zeytinle bu arkadaş iyi anlaştılar. Alın bakalım. Afiyet bal şeker olsun. Bugün pazar akşamüstü Ankara'da bayağı ciddi bir yağmur yağdı. Yağmur sonrası beslemeye geldik Eylem ablamla. Alın bakalım arkadaşlar. Bugün çok teşekkür ediyorum ben Nuray ablama. Bugün sadece yavrular burada kalmış. Yuvanın içindelermiş. O yüzden onlara bol bol konserve vereyim dedim. Nuray ablama da çok teşekkür ederim. Yavrular çok iyi durumda maşallah. Yani bugün gene dikromek verdim. İç ve dış parazit. Yarım yarım verdim. Durumları iyi. Hemen size bir tane daha vereceğim arkadaşlar. Ondan sonra mamalarınızı dökeyim. Yetişkinler de geliyor zaten. Canlarım benim. Sularını da getirdim. Bugün Ankara'da şiddetli bir yağmur yağdı. Yağmur sonrası yavrularımız çok iyi durumda. Nuray ablama da çok teşekkür ederim mama ve konserveler için.
Birer tane de multivitamin verdim. Hepsi çok iyi oldu. Afiyet bal şeker olsun bakayım. Şimdi kuru mamalarınızı da vereyim. Bugün pazar arkadaşlar. Yağmurdan sonra. Yavrularımız kulübenin içindeymiş. Alın bakalım arkadaşlar. Güzelce yiyin. Teşekkür edersiniz Nuray ablanıza. Canlarım benim. Ne kadar zor büyütmek. Bunlar şurada bir ay önce falan ne kadar çelimsizlerdi. Diğerlerini oraya götürünce hemen toparlanıverdiler. Orası da doldu. Bakayım ne yapacağız. Afiyet bal şeker olsun. Gel kuzum. Gel, sen yiyemediysen al. Al. Diğerleri aşağıda. O yetişkinler gelmeden. Alın, biraz daha var. Yiyin güzelce. Doyurun karnınızı. Bunlar bizim küçük generallerimiz. İnşallah büyük kocaman olacaklar. Afiyet bal şeker olsun. Bizim beşli ekip orada. Annecik var, Zeytin var, kırmızı olan var, anlı beyaz var. Bir de porsuk var onun altında. Burada 5 tane var. Anneciğim. Bugün pazar arkadaşlar, yağmurdan sonra. Toprak ve çevre çok güzel kokuyor. Ankara'da çok ciddi bir yağmur yağdı. Çok teşekkür ediyorum ben Nuray ablama mama ve konserveler için. Yavruları da beslemeye geldim. Yavruların durumu çok iyi. Yuvaların içlerine girmişler. Sağlıklı. Onlara bugün birer tane de dikromek verdim. İç parazit. Çok iyi oldu. Yarım yarım verdim. Artık bunlar kocaman oluyorlar. İyi oldu. Böyle 3 haftada bir vereyim ki ayda bir kendini toparlasınlar. Anneleri de aşağıda, diğerleri de aşağıda ama annelerinden koptular artık. Bunlar beraber takılıyorlar. Sularını da tazeledim. Canım benim. Bu siyah biraz uzak duruyor. O yüzden ona kıymanın içinde zor verdim. Ama olsun. Bak yedi, karnı doydu. Göbüş şişti. Afiyet olsun bakalım. Böyle sularımızı da koyduk. Mamaları da içerilere bol bol bırakıyoruz. Mamatikleri de doldurduk. Nuray ablama çok teşekkür ederim. Çok sıcak burası. Erken geliyoruz. Hem mama ve su bol bol koyuyoruz böyle. Hepsine yetsin diye. Bu da Havva kızımız. Hadi bakalım. Görüşürüz. Afiyet olsun Zeytin. Çok teşekkür ederim Nuray ablama. Bugün pazar akşamüstü.
Hocam bir tane daha geliyor.
Tamam. Afiyet olsun. O porsuk kız da geldi ya.
O sırtının ağzında tek bir diş yok. Aman size gelmedi değil mi? Yok yok.
Suları da tazeledik.
Gelse de 2 dakika oturur.
Tarama da yapıyor.
Bunları doldurayım diyorum belki gelirler.
Doldur doldur. Doldur hocam. Oralara giriyorlar. Çok sıcak bir gün.
Ay değişikler değişik sesler. Hocam şey iyi mi?
İyi iyi. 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 Saçak Hanım.
Keyifsiz ya.
Evet. Ya Saçak Hanım.
Ya çok fırladı evet.
Evet.
Hadi
Ebru hocam da geldi. Kendisine gerçekten çok teşekkür ederim. Alerjisi olmasına rağmen gelip maskesini takıyor, seviyor.
Sürmeli nerede hocam?
Sürmeli arkaya gitti.
Götürmüş mü?
Bugün pazar, çok teşekkür ediyorum Nuray ablama mama ve konserveler için. Zeytinin tüy değişimi tamamlandı. Simsiyah çıktı tüyleri. Bugün sabah barınağa da gittik. Oradaki arkadaşlarımızı ziyaret ettik. Mama ve konservelerini tamamladık. Yetişkinlerin durumları iyi. Afiyet olsun bakalım. Her tarafa böyle mamadan dağıtıyorum. İnşallah yaşam alanı, yeni yaşam alanı en kısa sürede yapılır da bunları da buradan taşıyabiliriz. Eylem hocam muhteşem. Elimiz kolumuz sürekli.
Havuz hazırlıyorum onlara.
Evet. Arkadaşları burayı bayağı kazmışlar. Onun içine havuz hazırlıyor. Birazdan girecekler.
Hocam çok ilginç. Toprak da emmiyor.
Evet. Çünkü burası altı sert hocam. Sert burası. Arkadaşlarım da iyi. Bu cam göz kızımız biliyorsunuz.
Çocuklar hadi gelin bak şurada havuzu.
Bu maskemiz. Yeni tüyleri çıkıyor pıyıl pıyıl.
Baksana nasıl patilerini koyuyor içine hocam.
Ondan sonra bu salkım hanımız. Bu değerli. Biliyorsunuz bu da kaşlı kızımız. Evet. Mamalarımız da bol bol var.
Anneciğim oradan bir çekin.
Bugün cumartesi akşamüstü. Al bakalım. Bugün çok şiddetli bir yağmur yağdı Ankara'da. Çok kuvvetli bir yağmur yağdı. Ondan sonra geldik beslemeye. Arkadaşlarım ıslanmış. Su da getiriyorum buraya. Burası daha yüksek bir tepe. Burada üç arkadaşım var. Biri şurada. Gelin bakalım. Gel kızım sen de alnı beyaz. Çok teşekkür ediyorum Nuray Peker ablama. Yıllardır bizi destekler. Ailecek de görüşürüz. Çok teşekkür ederim. Kesesine bereket. Yemeğinizi yiyin arkadaşlar. Lütfen çok rica edeceğim. Etrafta hiç kimseyle uğraşmayın. Oldu mu? Afiyet olsun bakalım. Bugün pazar akşamüstü çok teşekkür ediyorum Nuray ablama. Gel anneciğim gel. Gel sen de. Nuray Peker ablama çok teşekkür ederim mama ve konserveler için. Gel sen de anneciğim, korkma gel. Al, bitirdin mi sen? Maşallah çok iyi yedin. Aferin sana. Bugün pazar arkadaşlar. Akşamüstü. Al bakalım. Çok teşekkür ediyorum ben Nuray ablama mama ve konserveler için. Bugün Ankara'da bayağı şiddetli bir yağmur yağdı. Yağmurdan sonra geldim. Buraya da artık gelesiye kadar ormanın içinden yürü yürü akşam oluyor. Akşam vakti. Burada kara şirinimiz var. Ondan sonra façamız var. Faça da buraya, okulun oradaydı. O da buraya geldi. Ondan sonra bir de güzel kızımız var. Afiyet bal şeker olsun bakalım. Güzelce yiyin, doyurun karnınızı. Teşekkür edersiniz. Sularınızı da getirdim buraya ablanıza. Yiyin güzelce, doyurun karnınızı.
Bugün gel bakayım kızım. Bugün pazar. Akşam artık. Akşam vakti geldim. Gel kızım. Gel sana da şöyle koyayım. Bugün barınağa gittik arkadaşlar. Aradık. Gel. Gel kuzum sen. Gel böyle sen de ye. Tasmalıyı aradık. Hani o tarçın renkli olan arkadaşımızı bulamadık. Ondan sonra onu o gün yakalamaya gelen ekip oradaydı. Onlarla konuştum. Onlar biz onu iğneyle vurduk. Fakat ormana kaçtı, bulamadık dediler. Yakalayamamışlar ama 2 gündür de buraya gelmedi. Barınakta da yok. Yani almadık dediler. Kayıtlarda da görülmüyor. Gel kızım sen de. O yüzden inşallah kaçmıştır diyoruz bir yerlere. Afiyet bal şeker olsun bakalım. Hay canım kızım benim. Bir tane kirpi geldi. Ona da konserve döktüm. Arkadaşlar siz çekilin, o yesin. Faça çekilin onun yanından. O da yesin. Kirpi arkadaş da yesin. Çekil oradan. Çekilin oradan lütfen. O da yesin. Ne yapıyorsunuz? Tamam bırak. Onu taşımaya çalışma lütfen ya. Sana verdim ama o da yesin. Zaten korktu. Tamam sen orada dur 2 dakika. Tamam sana da vereceğim. Oldu mu? Verdim zaten. Yedin sen de. Şimdi kirpiyi görünce. Faça sen de çekil. Faça. Çekil kızım onun yanından.
Özür dilerim.
Bu da bizim muhteşem Saçak Hanım rezidansında.
Ama bak oraya yatarsan çok eğlenceli.
Canım benim.
Siz kalkın buraları da yıkayıp oralara taşlarım.
Yat kızım. Tamam yat sen yat. Oo, maske beyimiz de geldi. Tamam tamam Saçak. Tamam. Tamam kızma kızma. Tamam. Ben senin yanındayım, seni severim. Tamam. Ah canım benim. Hadi bakalım. Sen burada dinlen, ben arkadaşları severim. Tamam mı? Kimler geldi? Bir bakayım. Afiyet olsun bakayım. Bu da bizim altın oğlanımız. Biliyorsunuz bunu 2 kez iğneyle vurdular. Birinde bir yere gidip saklandı. Birinde de saklandığı yeri bulamadılar. Gene geri geldi. Şu an bu da 11-12 yaşlarında. Afiyet bal şeker olsun. Bugün cumartesi akşamüstü. Buyur karnım. Buna ben bugün bir tane daha dikromek verdim. Uyuz ilacı. Açılma başlamış.
Bugün cumartesi. Çok teşekkür ediyorum ben can dostu Elif hanımefendi. Paketin üstünde öyle vardı. Bu da bizim porsuk kızımız. Sularını da tazeledim. Buraya dün belediye de gelmiş. O yüzden çok korkuyorlar artık, temkinliler. Afiyet olsun porsuk kızım benim. Tamam, kaçma kızım, kaçma. Hadi sizler de yiyin arkadaşlar. Afiyet bal şeker olsun sizlere de. Elif hanımefendiye teşekkür edersiniz.